Koronayı fırsat bilen belediyeler barınaklardaki görevlileri izne yolluyorlar. Sadece birkaç nöbetçi bırakıyorlar. Yüzlerce hayvanın bulunduğu ve bu hayvanların bakımı için yirmi otuz bakıcının çalıştığı barınaklarda bile şu anda sadece birkaç nöbetçi bırakılarak hayvanlar açlık ve hastalıklarla ölüme terk ediliyorlar. Barınaklarda zaten kötü olan koşullar şu dönemde hepten ölümcül hale geldi. Belediyeler barınaklarda yaşanan vahşeti, içerideki hayvanların açlık ve susuzluktan ölmüş olan görüntülerinin görülmemesi için ilk iş olarak barınaklara ziyaretçi yasağı getirdiler. Belediyeler gönüllü denetiminden kaçarak hem sokaklardaki hayvanları dağa taşa ve başka ilçelere atarak yok ediyor hem de barınaklardaki hayvanları öldürüyorlar. Başta İzmir ilçeleri olmak üzere pek çok belediye özellikle şu son dönemlerde yoğun biçimde toplamalara başladılar. İnsan olarak ölüm korkusunu, acıyı bu kadar yoğun hissettiğimiz bir dönemde bile hayvanlara belediye vahşetleri ne yazık ki durmuyor. Bu durumda belediye vahşetine karşı devlet kurumlarını harekete geçirmemiz gerekiyordu ki Cuma günü Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nce çok önemli bir genelge yayınlandı. Bu genelgede e, barınakların her gün denetlenmesi hususları yer alıyordu. Bu denetimlerde de barınaklardaki mevcut hayvan sayısının, tedavilerinin devam edip etmediğinin, barınaklardaki e, denetim aşamasında görülen e, veteriner hekim ve bakıcı sayılarının tespit edilmesi, e, beslemelerin yeterli seviyede yapılıp yapılmadığı hususlarının tespit edilerek aynı zamanda fotoğraflanması e, talimatları vardı. Günlük olarak hazırlanacak bu raporların da gene günlük olarak Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne gönderilmesi e, talimatları var. E, biz bu denetimlerle ciddi biçimde koruma sağlanabileceğine inanıyoruz. Ancak buradan belediye başkanlarına da seslenmek istiyoruz. Özellikle bu zor dönemlerde gönüllülerle çalışmanız gereken, çok yoğun çalışmanız gereken bir dönemdir bu dönem. E, biz tüm sivil toplum kuruluşları ve gönüllülerin taleplerini dikkate alarak bu önemli genelgeyi çıkartan Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğü'ne ve Sayın Genel Müdür İsmail Üzmez Bey'e ve tüm yardımcılarına ve aynı zamanda ekibine çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız.